Bu videoda İNDES Bilgisayar ile ilgili halk yatırımı yapmış olduğu analizi sizle paylaşacağım. İNDES Bilgisayar. İNDES Bilgisayar iki bin yirmi bir ikinci çeyrek mali sonuçlarında yüzde on bir artışla otuz iki nokta kırk sekiz milyon T L net kar açıkladı. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde kırk iki büyüme göstererek iki nokta dokuz milyar T L oldu. FAVÖK ise yıllık bazda yüzde altmış bir artış kaydederek seksen yedi nokta altmış yedi milyon T L'ye ulaştı. Şirketin döviz fazla pozisyonu altı yüz yetmiş dokuz nokta doksan üç milyon T L seviyesindeyken finansman gelirleri altmış nokta altmış dört milyon T L seviyelerinde bulunmaktadır. M A C D hareketli ortalamasının üzerinde olması sebebiyle alış pozisyonunu koruyor. En son üç gün önce hareketli ortalamasını yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali verdi diye belirtilmiş. Burada iki bin yirmi yılı ve iki bin yirmi bir yılı net satışlar, brüt E F K, FAVÖK ve net kar karşılaştırılmış. Net satışlarda yüzde kırk ikilik bir artış, brüt E F K'da yüzde kırk üçlük bir artış, FAVÖK rakamında yüzde altmış birlik bir artış, net karda da yüzde on birlik bir artış olmuş. Şirketin iki bin yirmi bir ikinci çeyrek gelir tablosunda net satışları yüzde kırk iki oranında artarak iki nokta doksan milyar T L olarak gerçekleşti. Satışlardaki artışla birlikte net kar yüzde on bir artarak otuz iki nokta kırk sekiz milyon T L'ye yükseldi. Şirketin net nakdi üç yüz on dört nokta doksan altı milyon T L olarak gerçekleşti diye belirtilmiş. Şirketin iki bin yirmi bir ikinci çeyrek döneminde FAVÖK rakamları yüzde altmış bir artış göstererek seksen yedi nokta altmış yedi milyon T L seviyesine yükselirken FAVÖK marjı yüzde üç nokta sıfır üç seviyesine yükseldi. Faaliyet giderleri yüzde on dört artış gösterirken finansal giderler yüzde üç yüz üç nokta altmış sekiz artış kaydetmiştir. F K değeri yedi seksen dokuz ve P D D D oranı ise iki yirmi dokuz seviyesiyle sektörün altında fiyatlanıyor. Hissenin mevcut dönemdeki temettü verimi oranı yüzde üç olmuştur diye belirtilmiş. BIST yüz endeksi son bir yılda yüzde otuz üç değer kazanırken İNDES ise yüzde yüz sekiz değer kazandı. Son bir yılda en düşük iki doksan üç seviyesini gören hisse en yükseklik sekiz altmış seviyesini gördü diye belirtilmiş. Dönemsel getiri analizinde şirketin Ağustos ayı performansına bakıldığında bir önceki aya göre yüzde iki nokta otuz iki değer kazandığı görülmektedir. Bir önceki yılın Ağustos ayında şirketin yüzde dört eksi olarak yüzde dört nokta sıfır altı değer kaybettiği görülmektedir. Şirketin üç yıllık Ağustos ayı ortalaması eksi yüzde on üç nokta seksen altı seviyesindeyken ay başından bu yana getirisi bulunmuyor. üç yıllık ortalamaya bakarak şirketin performansında Ağustos ayının sonuna kadar olumsuz, önümüzdeki Eylül ayında da olumlu seyir görülebilir diye belirtilmiş.
Dönemsel yabancı yatırımcı analizinde geçtiğimiz Temmuz ayında yabancı yatırımcılar sekiz nokta yirmi dört milyon T L net alım gerçekleştirdi. İçinde bulunduğumuz Ağustos ayının son üç yıllık yabancı işlemleri ortalamasına bakıldığında eksi altı nokta yirmi beş milyon T L seviyesinde ve satım yönlü olduğu gözlemleniyor. Şirketin halka açık piyasa değerinin yabancı oranına bakıldığında yabancı paylarındaki değişimin üç yıllık ortalaması Temmuz ayı için yüzde bir nokta yirmi bir düzeyinde olduğu görülmekte. Geçtiğimiz Temmuz ayında yabancı paylarının halka açık piyasa değeri üzerindeki payı da yüzde sıfır nokta doksan sekiz artış gösterdi diye belirtilmiş. Sektörel analizde İNDES Bilgisayar şirketinin F K oranı yedi nokta seksen dokuz seviyesinde ve sektörün altındadır. Bununla birlikte P D D D oranı iki nokta yirmi dokuz seviyesinde ve sektörün altındadır. F D FAVÖK oranı sektörün altında olan şirketin F D satışlar oranı da sektörün altında bulunmaktadır. Hissenin FAVÖK marjı ise sektör ortalamasının altındayken geçen yılın aynı dönemine kıyasla yükseliş gösteriyor diye belirtilmiş. Sektörel oranlara baktığımızda da burada F K oranı, P D D D oranı, firma değeri FAVÖK oranı, firma değeri net satış oranı ve FAVÖK marjını çeyreklik bazda yüzde olarak diğer firmalarla kıyaslamalı olarak görüyoruz. Burada Indes'in P D D D değeri de diğer firmalara nazaran bir tık düşük olduğu, F K oranında onlardan bir tık düşük olduğunu görüyoruz. Bugün alacağınız bir İNDES Bilgisayar hissesinin son üç yıllık Ağustos ayı getirilerinin ortalaması yüzde on üç nokta seksen altı eksi olarak gerçekleşti. Ay başından bu yana getirisi de bulunmuyor. Son bir yıllık yabancı yatırımcı işlemleri de satış ağırlıklı gerçekleşmekte diye belirtilmiş raporda. Bu videoda raporu sizle paylaşmaya çalıştım. Şirketlerin haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.